Forza Gamers'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Battlefield 1 ilk bakış videosu çekeceğim. Oyunu daha önce 1-2 saat oynamıştım. Size bilgi vermek maksadıyla. Onun dışında video ile birlikte devam ediyorum oynamama. Oyunumuz açık beta'da şu an. Kampagin ve gördüğünüz gibi Soldier'lar kapalı. Açık beta nedeniyle. 21 Ekim'de tam sürümüne geçiş yapacak oyun. Dilerseniz direkt geçelim multiplayer'e. İki tane mod var. Conquest ve Rush modu. Conquest modu 64 kişilik ordudan oluşmakta. Rush ise 24 kişi. Conquest'te tank ve uçak araçlarımız mevcut. Rush'ta ise sadece tank mevcut. Bu yüzden ben Conquest haritasını tercih ediyorum. Şuradan bir tane server'a hemen bağlanalım. Loading ekranı bende biraz uzun sürüyor. Sanırım bu sıkıntı biraz bende var. Eğer gereğinden fazla uzun sürerse videoyu keseceğim. Size kısaca Conquest modunu tanıtayım. Conquest modu 7 bayraktan oluşuyor. Devasa bir harita. 64 kişilik, daha önce demiştim. Devasa bir harita. Kim daha fazla elinde bayrak tutarsa o maçı kazanıyor. Kısacası. Aynen. Bu uygun oldu. Elinde bayrak tutan kazanır. Bu kadar basit. Evet, oyuna hemen girdi. İlk defa. Buraya girelim. 4, 5, 5, tamam. Oyunda standart 4 tane şeyimiz var, sınıfımız var. Assault, normal, engineer gibisinden. Önceki oyunlarına. Medic, normal medic can basıyor. Support zaten normal mermi. Scout ise bu da bildiğimiz sniper. Ben genelde assault oynuyorum. Niye assault oynuyorum? Daha rahat oluyor diğer şeylere göre. Bu yüzden assault'u tercih ediyorum. Hemen şurada gördüğünüz gibi zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, aynen 7 tane harita var. Şu anlık maçı kaybediyoruz. Bakalım ilerleyen vakitlerde ne olacak göreceğiz. C'den doğduk.
We have lost objective Charlie.
Çok karışık bir yer derken <laughs> öldük direkt.
Tekrar doğalım hemen C'de. Oyunun grafikleri gerçekten muazzam. Muazzam ötesi. Aşırı zevkli. Zaten bunu görebilirsiniz.
We have lost objective.
İlk killimizi aldık kürekle. Ağzını küreğe geçirdim. İkinci killimizi de aldık.
We have taken objective Freddy.
Oyunda şu an sis bulutu var. Evet. Açık beta bug'larından bir tane daha. <laughs> Uçan.
We have taken objective.
Beni görmedin sen. Beni görmedin sen. Ağzına ağzına vuruyorum kürekle. Geri zekalı. Bir kişi daha aldık. Çok güzel gidiyoruz şu an.
We have lost objective George.
Sürekli buraya girip duruyorum ben de. Bir şey varmış gibi arkadaş. Ha, bir tane daha gördüm. Bekle yavrum, geliyor. <laughs> Mal gibi hepsi ya. Bakın bakın. Hadi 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 öl. <laughs> Hadi be, öldük. Olmadı bu. Kaça kaç gidiyoruz? 7'ye 1. Evet. <laughs> Mükemmel bir skor bence. 1-2 saat oynamama rağmen gayet iyi gidiyorum. İsterseniz şöyle uçağa bineyim diyecektim ki arabadan spamlandık. Atmosfer gerçekten çok güzel. Karakter kullanımı aşırı basit.
We have taken objective Charlie.
Hadi be. Olmadı bu. Bozdu. Şurada bir uçak. Bin bakalım uçağa. Ata kal. Ha, kaybettik lan. Olmadı ya. Vallahi olmadı. Standart oyun sonu. Skor. Yüksek skorlar mesela. Ölüm başı öldürme. Adamın KD'si 10 mesela. Resupply. Bu mermi herhalde 48 sefer mermi bırakmış. İngilizcem olduğu kadar anlatmaya çalışıyorum şu an.
Personel scoreboard. 7'ye 1'den 7'ye 3'e çıktık. Nazar değdi. Kesin. Oyun için linkimi gördünüz. Son zaten şurada 3 günü kaldı oyunun. Oynamak isterseniz ekleyin, beraber oynarız. Genelde oyun tek başıma oynuyorum. Ha, hemen başladık. Uçağı kapalım. Ne yapalım? Bomba. Kontrol çok ağır gibi geldi bana. Gerçi şu an en ağır uçağı kullanıyoruz ama ondan büyük ihtimal. Kardeş kusura bakma, ben şöyle C'ye kırıyorum. Hadi eyvallah. Öldüm mü? Ölmedim mi? Tüh. C'yi alalım ya. Şu sıkıntısı var. Uçakta mesela başladık. Geldik buraya atladık. Silah değişiyor. Dandik bir silah geliyor. Böyle kürek mürek. Ya mantıklı aslında. Niye? Pilotus. Pilotus. Normal olarak değişecek silah ama ne bileyim pek eksi yani bu bana göre oyunda. Koşa koşa bir yerlere gidiyorum ama D'ye gidelim şuradan. Normalde Battlefield 4 oyuncusuyum. 3'ü de oynamıştım bayağı bir. O yüzden biraz tecrübem var oyunla ilgili. Derken ne sıktı? Ne sıktı ne? Ağzına bomba mı attın ya? Çok ayıp çok. Bilemeyecek hiçbir şey yok. Şuradan kısa yoldan ben başka yerden çıkarım şimdi. Squad değiş. Ah C. Kafayı kullanacaksın hacı. Araçtan doğduk. Bu ne lan? Araçları da göstereyim şöyle kısaca hemen zaten. Bu normal personel aracı. Hafif. Sıradan araç. Kendine hayrı yok. Dört teker bisiklet gibi aynı. Dur C'yi alalım. İçten sürüş var. Çok boktan. Etrafı görmekte insan sıkıntı çekiyor. Dışarıdan sürsen daha iyi olur bence. Onun dışında gene kum fırtınası başladı. Kardeşim arkana bak arkana. Nereden sıkıyor? Adam sesini duyuyor herhalde. Arkana bak dedim, direkt arkaya döndü.
Araba sürmesini pek sevmiyorum. O yüzden ineceğim derken öldük ya. Arkadaş işte kum fırtınasını bu yüzden sevmiyorum. Neyin nerede ne zaman çıkacağı belli olmuyor. 7'ye 3 giderek 0'a 2 oldu. Bu ne ya? Direkt doğu şuradan. C'den. C, C, C. Size ekipmanları göstereyim ben. Şu an üstümde bulunan. Şu kapıyı kapatalım da. 3'te klasik C4. Yere C4 atıyoruz. Evi havaya uçuracağım. Birazdan patlarsa tabii. 4'te ise bu tankların. Şu kapı nasıl açıyorum? 4'te ise bu tankların normal şeyi var. Şuraya sıkayım. Normal tank mermisine benzeyen bir şey. Hatta şuraya sıkayım, patlayacak mı? Bir şeyler oldu ama. Her neyse C4'e geçelim. Yıkılarım biliyorum ama şöyle patlatayım. İnşallah ölmem. 1. Yok, hepsi patladı. Normalde tek tek patlıyor ama maşallah havaya uçtu. <laughs>
We have lost objective.
Geliyorlar abicim, arkana bak. Sen kimsin bana sıkıyorsun ya? Buradan mı geliyorsun? Ne sıkıyorsun amına koyayım? Kim sıkıyor lan? 29 can kaldı. Şimdi adam gelir büyük ihtimal. Can basın.
We have lost objective Duff.
Yok. Request. Medic. Ha, medic. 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 Fırtına ne zaman bitecek acaba? Çok iğrenç bir durum ya şu fırtına. Hadi be. Geç kaldık.
We have taken objective Butter.
Hem de şu muhabbet var. Gaz. T'ye basarak gaz maskesi takıyoruz. O şekilde korunuyoruz gazdan. Yoksa can götürüyor. Zehirli gaz. Doğal olarak götürecek tabi. Gördüm adam iniyor arkadaş ya. Aha. Adam kafama tek attı. Neyse dur ben şimdi. Onu yapacağım biliyorum. Şu medyaya geç. Tamam silah. Kürek var gene. Ağzını kürekle vuracağım gitti. Neredeydi onlar? Bayrak buradaysa buradalar. Şuradan çık çık çık. İnşallah adam yoktur. Adam yoktur dedim. Ne oldu lan cücükler?
Lafta player hepsi. Canat.
We have taken objective Duff.
Fırla. Tamam. Anasını sattım. Kum fırtınası da beni buluyor ya.
We have lost objective.
İlerleyelim biraz. Zaman kalırsa şu tankları da göstereyim size. Tabii tanklar hiç boş kalmıyor ki arkadaş. Önüne gelen tanka biniyor. Ben nereye gittiğimi bilmiyorum. Mal gibi yürüyorum bakalım nereye doğru gidiyorsam. Aha. Daha görmedi gerizekalı. Spotlayalım da. Biz indirmezsek başkası indirir. O ne lan? Attan çıkmış oraya. Ata benzettim ya. Şurada bir adam var.
We have taken objective Butter.
Ha, bizim tank patlatacak mesela. Yer miyim genç? Tanka binelim. Bu ağır tank. Sağ ve sol bölümünde gördüğünüz gibi top var. Ön tarafta makineli tüfek, arkada makineli tüfek bildiğim kadarıyla. Bir sefer binmiştim. Çok sıkıcı böyle ya oyun. Acayip sıkıcı. O yüzden ben aksiyona devam. Önündeki silahı en sevdiğim silah. Niye? Dürbünü var abi silahın ya. Dürbünün varsa 1-0 öndesin. Bu adam mesela geberecek şimdi. Bekle can atacağım bekle. Tam ağzına at diyor lan. Nasıl tutturduysan. Gördüğünüz gibi aşağı skor sürekli. Healing skoru. Can bastığım için. Şu an 4'e 3 gidiyorum. Berbat. Ama 5'e 3 oldu. Bu skora göre şeyimiz çok iyi. Neyimiz? Sıramız. 4. sıradayız. Açalım bakalım. Hoppa dayım nereye gidiyorsun? Öldü. Der. Alın size buk bir tane daha buk işte. Bu ne? At geldi üstümden geçti öldürdü. Saçmalama arkadaş ya.
Gördüğünüz gibi araçlar hiç boşta kalmıyor. Boşta kalsa göstereceğim. Beklerim desem 5 dakika bekleriz yani boş boşuna. İnşallah ileriki videolarda göstereceğim size araçları falan. Uçağı göstermeye çalıştım.
We have lost objective Charlie.
Uçak. Ha, tamam. Uçağın da kontrolü maalesef çok berbat. O yüzden pek bir şey gösteremedim. Bak şu sniper var. Parlıyorsa sniper. Bir şey sıkıyor da nereden sıkıyor? Buradan mı sıkıyorsun? Ha, bizim adam sıkıyormuş. Mesela tank yanıyor. Bir insan patlar. O derece cenabetim yani. Bir şey sıkıyor mu? Ne sıkıyor? Şuraya çanta atalım.
We have taken objective Butter.
Hadi. Aha. <laughs> Kürekle aldım. Ha, gördüm seni. Dürbün açmazsanız böyle göt gibi sıkıyorsunuz maalesef. Şu an oynadığım sınıf zaten. Biliyorsunuzdur yani. Bilmiyorsanız büyük ayıp. Medic. Çanta at, can bas. Çanta at, can bas. Sınırsız ölümsüzsün yani. Tabii kafana mermi yemediğin sürece. Şu ağaya doğru gideyim ben ya. Şuna bineyim mi? Hatta da atı göstereyim size. At var. Ama bukta. Bin lan. Binişe bak. Siktir.
We have taken objective
Ne sıkıyor arkadaşım ya. Dur bir 2 dakika.
2,000 years later.
Videoyu durdurmak için kullandığım kısa yol tuşu elimin altında olduğu için yayın yarıda kesilmiş. Sonra fark ettim ben bunu. Bir saat oynuyorum, ondan sonra fark ediyorum. Kafaya bak. Özür dilerim bu sorun için. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah ileride devamını getireceğim. Sağlıcakla kalın.